Köyüne git amına koyayım ya. Delirtiyor beni. Vallahi kadını döveceğim artık böyle yani. Kadına şiddeti tabii ki hayır ama bazı insana şiddete hayır demek gerekiyor onda. Bana kalırsa. Ama bence insana şiddete evet abi bazısı hak ediyor yani. Amına koyacaksın bunu böyle ağzını burnunu kıracaksın.
İşte sakin amına koyayım, sakin lan.
Diyeceksin ki kardeşim.
Allah Allah.
Abi gerçekten çok sinir bozucu ya.
Ne bilenmiş ya.
Ba- bazı adamlar da öyle. Bu nedir ya?
Evet, erkeklerde de var o. Benim yani böyle takip ettiğim, yakın çevremden bildiğim insanlar var. Ya ben bilmiyorum. Kimsenin hayatına yorum <laughs> yorum yapacak e, hakka sahip miyim bilmiyorum ama hani bunda zaten yanından geçerken şey yaptı çocuk. Yavaş geç lan yaptı ki gayet yavaştım. Arabayla durdum. Böyle bir kitlendiler. Airsoft'u bir çıkardım camdan amına koyayım. Ne diyorsunuz lan amına koyayım diye böyle çocuklara görme. Bak çocuğa ne oldu biliyor musun? Ananı sikeyim. Bak me- şeye gidene kadar güldük ya. Yani o kadar komikti ki o çocuğun surat ifadesi.
Abi.
Bir de yanındakini tutmuş ya böyle. <laughs>
Aa, elindeki zinciri falan bırakmış.
Serseriler ya, on bir yaşında pezevenk, elinde zincirler. Peki seks yapmadan kaç gün dayanabilirsin? Bir gün bile dayanamam. Bu meyvelerden hangisi daha çok seversin?
Şeftali.
Şeftali. <laughs>
Hayır hayır, bu bol bol mandalina soyup soyup yiyor.
Hayır hayır dur ya. Bu adam şeftali der ya. Eminim ya. Ben de şeftali ama.
Bence yok abi.
Ne?
Karpuz falandır bu, böyle diliminden ısırıyor.
Bilemedim yani. Bence şeftali daha iyi ya. Ben anladım onu. Son olarak seksin için anlamı nedir?
Ben mandalina der diye düşünüyorum.
Hayatın en büyük anlamı. <laughs> Yer gök sars. <laughs>
Aynen aynen.
Yer gök sarsıcı ne amına koyayım? <laughs> Bir dakika. Aman aman aman. <laughs> Sen seks esnasında resmen yeri göğü inletiyorsun. Böylesine sarsıcı bir etki yaratan daha önce görülmedi. Resmen kendinden geçiyorsun, sürekli bağırıyor. Ortalığı savaş <laughs> alanına çeviriyorsun.
Aaaa!
Ay, karşındaki insanı resmen korkutuyorsun. Hakan Yavaş, kanımdaki delilik seks hayatına da yansımış. Bazen sen bile kend... Bak bazen sen bile kendine inanamıyorsun. Çok güzel bir cümle. Damarlarındaki o silkan seni sen olmaktan çıkarıyor. İşte bu yüzden senin...
Bunun damarlarında sperm akıyor.
<laughs> Ya.
Abi bir de bir de diğerini de çözeceğiz, dur.
Ölmez abi.
Ya sikerim ya.
Ölmez ölmez.
Gelin lan. Lan al amına kodum çocuğu. Gel. Amına.
Vallahi midem bulandı ya. Bu kadar kötü oyun oynayan adamlar olamaz ya. Bu ne ya?
Abi dedim bana güven, Kordi'ye güvenme diye, ben de gelecek.
Oğlum.
Ne yapayım abi, bana geldi Allah aşkına, ne yapabilirim?
Abi şey.
Ya da öyle bir güveneceğiz ki birbirimize.
En kötü ihtimalle.
Direkt masum.
Ya Cordy Infected abi çok konuşuyor.
Abi ya dur.
Oy.
Yine infected gelirse bu arada ben bozduracağım size
Kapat bey.
Ben masum gelirse bu arada harbiden şey köşede bekleyeceğim abi.
yani bana.
Masum gelsin ya.
Öyle söylersen ama tabii.
Allah'ım inşallah masum gelir.
İnşallah Infected gelir ha.
Ben Infected'den memnunum, korkmuyorum.
Bak yine Burç abi katil. Bak o yerde pusuyor ya. Yine o karakteri geldi.
Oğlum o seçtim, o çıktı çıktı. Paradan çıktı o.
Ne var?
Neydi? Rane sana güvendim.
Dedim size aramızda var diye. Rane puştu değil mi aramızdaki?
Ya dedim size deme ya Tuğkan.
Dur lan ben, benim ben. Sakin ol. Gelin de şunu oylayalık. Oylayalık.
Ne olur oynayarak öldürün, ben bu korkuyu kaldıramam.
Bak kardeşim. Şimdi bizim dinimize...
Beni almadı ama kardeşim hedefi.
Oh, oh.
Geliyor mu sesim?
Vermiş bu. Mikrofonu çalışmıyormuş şu an.
Girdim ben diyor, dur.
Nick'i ne bunun?
At komiseri.
Tamam. At.
Ona daveti yollayın.
Attım invite.
Gelsin Discord'da bu arada.
Ya.
Ya bu ne bu?
At onu.
Attım.
Davet yollayın, direkt girmesin, attığın gibi.
Daha
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ne lan bu amına koyayım? Tekmeledik de duvardan sekiyor pezevenk.
Bak bak.
Senin ananı avra... Ya şu an server'ı değiş. Bak üç yüz seksen bir kişiyiz. Rusya'ya al bakayım sol üstten.
Çünkü sunucu yok diyor bende.
Abi o sana sadece server bulurken işe yarıyor. Oyunu değiştirmiyor seni.
<laughs>
Ya İtalya'ya geçelim. Kimse yok abi orada. Baş başa oynayalım işte.
Ay.
Girdiniz girdiniz.
Ya durun bir, bir girin de bir.
Daha
Tamam davet ettim. Davet ettim ikinizi de.
Da, davetleri kabul edin.
o Rusça falan şey, oyun içinde Ruslarla eşleşiyorsun ki R P yapabilir.
Hayda.
Aha.
Eyvallah Tokyo kırk lira için de.
Ta, buradaki herkes bizden lütfen.
Doğru al.
Bak.
Ben kurmadım hiçbir şey abi.
Bana Burcu abi geldi. Tuğkan abi sana da attım.
At.
Rane'ye de attım. Ya joinlesenize amına koyayım.
Gelmiyor ki.
Sinirlendim artık.
Ben lobinizde miyim? Şu an altı görünüyor ama üç altı.
Sen lobimdesin.
Okey, dokunmuyor.
Tamam dokunma. Tamam.
Ya şerefsiz çocuğu gene geldi ya.
Aa şimdi kickleyemiyoruz harbiden ipneyin.
Abi bu oyun bizde makara mı geçiyor ya?
Çıksın herkes partiden. Benim bütün enerjisi böyle sanki infected gibiydi.
Abi bak size taktik veriyorum. Bu taktiği başka yerde alamazsınız. Chat iyi dinle. İyi yalan söylemek için kötü doğru söylemeniz gerekiyor. Çünkü doğru söylediğinizde insanlar size direkt olarak güvenirse yalan söylemeniz gerektiğinde güvenilir olamazsınız. Hiç kimse bir şey anlamadı
Ne diyorsun
Ne diyorsun amına
ama
Bir bok anlamadım ama.
koyayım ya?
He değil.
burayı dokuz kere dinleyin anlayacaksınız.
Nick, Ni, Nietzsche mi dedi bunu?
Yok ben dedim bunu.
<chuckles> Freud demiş.
Bu, bu benden geldi.
Atakan'a mı özendin amına?
Göte demiş mesela.
Ne yapıyorsun? Bir sus ya.
Abi iki kişi üst üste gelemeyiz.
Seni, seni bulmak istiyorum.
Evet.
Neredesin?
Evet doğru bu arada.
Al, ne gel nerede? Sen neredesin?
Ortadaki köprüdeyim evet.
Yani
Ha.
Gözlerimin içine bak.
sen de hata. Niye öyle yaptığını anlamadım.
Al amına koyayım ne gözün?
Infect, infected olduğunu çok iyi biliyorum.
Aa bak eğer iğnede
İyi bak gözlerime şimdi.
Bak adım,
bu ka- kalp
İyi
adım gibi
ritmi
bak, sesi dinle.
adım.
değil de şey varsa
Sesi dinle.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ne durumu nasıl?
Bekle.
öldürücüymüş.
<laughs> Ne bu?
Wolf, Wolf, Wolf.
Hı.
Tahmin ettiğim şey mi bu?
Allah Allah.
Tamam tamam.
Bunu kanıtlamak için bu el peşine takılayım. Hadi peşindeyim.
Takıl, istediğin kadar takıl. Sabaha kadar takıl peşimde.
Hadi peşindeyim.
Ama pompalı mompalı çıkarsa bana ver.
Bak adım gibi.
Oh. İyi ki, iyi ki harcamamışım.
Abi bundan sonra ben de bu amına kodumun oyununda kimden şüphelenirsem ağzına sıkacağım.
Abi masum çıktı, seni vurdum oğlum, ne yapayım?
Tertemiz. Bak beni değil, beni değil.
Ya çok şey...
Tuğkan abi taramanız için bir sebebi yoktu bu arada.
Evet abi. Yani tek tek bir yerde
Evet Tuğkan abi, çünkü Burç abi
Götünden
fail...
elemeye çalıştı.
atıyorsun.
Tuğkan'ı kim taradı?
Tek tek bir yerde fail yaptım. Kan içerince...
Burç abi.
Ryan'e de sor.
Ben de düştüm.
Nasıl ölmezsin ya? Üç tane.
<laughs>
Of! Kimdi? Ben hiç kafam karıştı. Keşke tarasaydım.
Ya abi ben var ya şansıma ayak sokayım ya.
Ne oldu?
Tam dönüştüm. Level geçildi. <laughs> Kendime geldim sonra.
Bana çok geliyor ya.
Ha.
Bak no az, az önce neye triggerlandım biliyor musun?
Lobiyi bir daha mı kursak?
Geldi geldi.
Kardeşim. Aa!
Hala ya sen sen diyor ya.
Ya ay oğlum ya.
Abi ben onun takibini yapamadım ki nasıl bilebilirim?
Ulan Melisa gözümün önünde kan...
Emin olmam lazım. Ben görmedim işte onu.
Aa!
İmdat!
Ya koordineli adamsın ya. Senin yüzünden durdum amına koyayım ya. Of. Okuduğun kitapları sikeyim.
Ya oynayacağınız oyunu sikeyim ya.
<laughs> Ya.
Vallahi ya.
Ya abi işte bak.
İşte bu be.
Bazen
Adam baştan belliydi be.
Oh be.
felsefe okumak işe yaramıyor ya.
Abi siz birbirinizden birbirinizden niye kopuyorsunuz abi?
Abi ne alakası?
Ya abi beni taramak istiyor adam, hala bir şeyin peşinde.
Abi ben
Tamam o tamam o haklı o konuda tarayabilir de bir tarayıcı.
Nasıl haklı?
Hayır bir, ya şöyle oyunu takip etmemişse bilmiyor herif.
Abi ben sizin bildiğiniz infoları bilmiyorum. Göremedim onları.
Oğlum bir kere mantıken Melisa'yı öldürdüm değil mi?
Ta, ta, ta.
Eğer Burç abinin peşindeyim diyorsam salak mıyım ben? Gelir iki kişi seni öldürürüz amına koyayım.
Hayır ben dedim ki bunlar kesin ikiye bir bıraktılar beni. Dalga geçmek için de bir tanesi benimle dalga...
Yalnız Melisa götüm götüm öğreniyor ha.
Ya.
Son bir elde atak Gmod geçecek.
Evet, son bir elde atalım, Gmod'a geçelim aynen. Ya bir de Deceit'in şöyle bir olayı var.
Oh be.
Önceden de bu olmuştu.
Allah Allah.
Anlatırım yayın sonrası. Öyle önemli bir şey değil.
Okey.
Penis küçültme ameliyatıysa numara vereyim ha.
Hızır hızır.
<chuckles> Ne ameliyatı?
Nasip olur mu be? <chuckles>
Bugün ona karar veririz şeyde Garry's Mod'a geçerken. Prop Hunt mı oynayalım, bot taklidim. Bence Prop Hunt daha keyifli. Yoksa Deceit'in ömrü bitti mi?
Acaba.
Şok şok şok.
Şok şok şok. Limon Tayfun Deceit.
Yok ama şimdi early'de yaratık olunca bir kan geldi oyuna.
Bu arada abi o Project Winter'la ilgili Beskok bir şey öğrenmiş. Oyunu Discord'da oynayamayız. Haberin.
Evet.
Yakın mesafede olmayan kimseyi duyamıyorsunuz telsiziniz yoksa.
Ha.
Ama bence daha güzel yapar.
Olay telsiz yani oyunda.
Hem bu gürültüyle bitirir o.
Arkadaşlar baştan söyleyeyim.
Hadi go.
Deli kendinden geçmeye başladı.
Holmes, Holmes bir gaza geldi.
Anam. Aklım gitti ya. Ya Nani bir şekil Allah aşkına.
O arkamda biri var.
Aa bir şey dönüştü, bir şey dönüştü.
Ne oldu lan?
Ne
Bir
Ne oldu?
oldu?
dakika.
Bir şey...
Arkamda biri dönüştü. Holmes çıktı oradan da.
Ben değildim. Ben dönüşmedim.
Nasıl yani?
Bug'a mı
Gel sen.
Gelip de devam etmez mi?
girdi oyun amına koyayım?
Abi.
Oğlum biri dönüştü resmen.
Abi
Ben de duydum aramızda.
Dönüşmedim.
Yok yok, kapı açıldı herhalde.
elektrikli böcek mi kalktı ki?
Onun sesini mi duydun?
Oğlum yok lan, bayağı dönüşme sesiydi o.
E, yürüyen sandalye.